Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ev turu çekiyoruz. Çünkü bir takipçim yorumlara yazmış. Ve bu takipçimi çok öpüyorum. Evet.
Beraber.
Ev turu çekeceğiz.
Evet, şimdi ilk başta salona.
Evet, başlayalım. Evet. Arkadaşlar bu arada salonumuz böyle.
K-pop Demon Hunter cosplay var.
Londra'daki konseri var. Burada.
Konser aslında değil de.
Böyle. Çok güzel bu arada ev.
Bu arada burası benim evim değil, masoş.
Evet. Böyle aile fotoğraflarımız var.
Fotoğraf.
Sonra burada babamın Dubai'de yapacağı markanın eşyaları var. Ve markanın ismi Soven the Royal. Yani Dubai'de olanlar alabilir. Bence çok güzel bir marka. Böyle mini sabunları var. Saç yağları var. Sonra sabunları da var. Islak mendilleri de var. Bence çok iyi. Ve şimdi devam ediyoruz. Burası kapının girişi. Ay direkt giriş yani. Girişin böyle bir şey var.
Direkt masal.
Sonra böyle bir dolap var. İçinde montlar, her şey var. Sonra burada buzdolabı. Sonra mutfak. Böyle. Burada Mila var. Sonra böyle annem var. Annemi göstermiyorum. Sonra burada böyle şeyler var.
Evet, sıra.
Sonra bura biraz dağınık olabilir. Burada böyle masamız var. Yani yemek masamız. Şimdi Mila'ların odasına geçiyoruz. Mila'ların odası da biraz dağınık olabilir.
Ama sorun olmaz.
Evet. Burada arkadaşlar bizim bu arada boş yer vardı. Biz bunu şarj yeri olarak değerlendirdik. Burada şarj aletleri, elektrikli şeyler var. Banyomuz. Burası da biraz ne dağınık. Çünkü burada kardeşim oyun oynamış. Böyle babam ona yeni bir şey almıştı. Onlarla oyun oynamış ama bir şey olmaz, toplarız. Sonra kardeşim burada. Merhaba de.
Merhaba.
Hamurlarla oynuyor. Bu da kardeşimin odası. Benim odamı arkadaşlar görürseniz aşık olursunuz bu arada. Neyse şunu çantaları bir koyayım da şöyle.
Oyuncak.
Allah! Evet. Burası da böyle Livoş'un odası.
Oyunda kayanım var.
Evet, oyuncak alanı. Arkadaşlar oyuncak alanı. Aşağıda oyuncak odası bile var. Hadi gel. Az o yemek yiyor. Takis yiyor.
Yemek mi?
Takis işte, boşver. Burada da arkadaşlar Mila'nın odası var. Böyle. Ay bir şey düşmüş.
Allah. Tamam. Koydum yerine. Arkadaşlar.
Lafı yemek yaptım.
Yemek yapmış size. Alın. <laughs> Evet arkadaşlar, burada böyle. Tamam anne. Burada arkadaşlar Cry Baby var. Bize bu çıktı. Pembe çıksaydı keşke. Tamam arkadaşlar. Şimdi Mila'nın odasını gösterdik. Şimdi şeye gideceğiz.
Sıra. Banyo.
Sıra aşağı banyo gösterdim.
Aşağı.
Aşağı inelim. Benim odam en son. Benim odam çünkü acayip iyi.
He he, bok iyi.
Allah.
Çok kötü nasıl?
Ay, Emile sus ya. Senin odan sanki çok iyi.
Shut up. Amine.
Arkadaşlar burası bayağı bir dağınık.
Burası biz Lara'yla oynadık. Ama ona küstük.
Burada artık.
Küçük Lara.
Mila sus.
Bir dakika.
Burası böyle oyuncak odası. Çok oyuncaklar var. Topum, top burada. Voleybol topunu buldum. Tamam. Şimdi salona, ay pardon, oturma, aşağıdaki oturma odası. Burada da çok ütü yapılıyor.
Arkada dil var. Hu hu.
Böyle. Yukarı çıkıyoruz.
Masal.
Ne?
Şunu göstermeni istiyorum.
Hayır. Hadi gidiyoruz. <laughs> Adres Stanley'ini aldık yaptık geldi.
Çünkü tepsi yedim. Ölüyorum.
Arkadaşlar annemin odasını göstermeyeceğim. Çünkü evet yani.
Gösteremeyiz.
Gösteremeyiz çünkü özel bir oda. O yüzden direkt bir kapıyı da göstereyim. Kapımız siyah.
Şimdi odaya.
Sonra şimdi benim odama gidiyoruz.
Bunu göstersene bir.
Ha, baby odayı gösteriyor. Tamam.
We love.
Şimdi benim odama aşık olacaksınız.
No. Bu ses bu arada baby odadan geliyor.
Azos yeter.
İşte.
Azoş. Bekle odayı düzenleyelim. Bir bakmayın. Lan.
Nefes alamıyorum.
Durun bir. Tamam. Şimdi çıkıyoruz. Mila. Emile gelin. Liva. Gel. Onu da kapat. Ver.
Videoda arkadaşlar özür dileriz böyle olduğunu ama cidden
Evet. Özür dileriz. Kardeşlerim bırakmıyor peşimde. Video çektiğimde kardeşlerim peşimi bırakmıyor. Liva bırak şunları. Ya bırak o zaman.
o sırada ben.
Video o zaman git aşağıya.
Tamam.
Tamam. Şimdi devam.
Bırak, video bittiğinde alırsın.
Devam.
Tamam şimdi bir başlayalım.
Bir dakika Liracığım.
Çiçekli var.
Salonu gösterdiniz mi salon?
Evet, gösterdik. 1, 2, 3. Arkadaşlar, benim odamın güzelliği.
Hayır. Hayır Mila.
Hemen bırak gelsinler.
Ama tam ses ol.
Merhaba. Sonra lavabom var.
Kim nerede?
Arkadaşlar.
Dur, ben gidiyorum.
Burası böyle.
Geldim.
Burası böyle yatağım. Burası piyanom.
Sertifikamızı ve madalyalarını göster.
Sonra dans sertifikam. Sonra burada voleybol sertifikam var. Burada da madalyalarım arkada. Arkadaşlar, bence güzel bir ev vlog oldu. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum yine. Bay bay. Ve yorumlara istediğiniz soruları yazabilirsiniz. Sorularla ilgili ayrı bir video gelecek. Ve siz yine çok seviyorum. Bay bay.